Peki telefonu ilk açtığımızda ne deriz? Hadi sakinleş biraz da.
Telefonu açar açmaz. Alo. Aa, bu bir insan ister.
Bir şarkı söyler misin?
Tabii. Bu benim öyküm birazcık yaralı. Kalbimin pek çok yeni yamadım kal. Ankara.
No more. I wanna but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party. Touch, touch, touch. But I got nobody here on my own. I wanna but I'm broken hearted. Cry, cry, cry.
You be saying no, no, then saying yes, yes, yes. 'Cause you're messing with your head. She's sweet but a psycho, a little bit psycho.
Merhaba Arthur, ben Doktor Devi. Şimdi senin kulaklarına bakacağım. Kulakların gayet iyi. Fakat beynin yok.
Güneş teninde güzel, bana aşk lazım, bana aşk lazım. Alem önümde yüzer, bana sen lazım.
Gözlerin nerede? Peki. Ağzın nerede? Aa, dişlerin nerede? İyi, burada. Saçların nerede? Evet. Parmakların nerede? Ay, çok tatlı gösterdi.
İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. E Feels like I'm always waiting. I need you to come get me. I'm in your arms tonight, tonight.
Ben en çok size yakışıyorum.
Engel bir mesafeler aşk yoluna, meşk yoluna. Değer mi sebepsizken ayrılığa? Baş koydum ben seninle mutlu aşk yoluna, meşk yoluna.